Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bir cumartesi gününden daha, hatta tarihe de bakayım. Hmm, yirmi Ocak iki bin yirmi dört Cumartesi'nden merhabalar. Değerli dostlar, kanalımız çok güzel bir şekilde gidiyoruz. Videolarımızı atıyoruz. Destek olmak için abone olanlar var. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Minnettarım. Videolarımızı izlemeniz yeterlidir. Dediğim gibi beğenmenin veya bir şeyler yapmanın benim rakamla sayıyla bir işim yok. Videolarımızı izlemeniz gerçekten gönlünüzden bu güzel bir video olmuş. Gerçekten emeğine sağlık. Eline emeğine sağlık demeniz, gönlünüzden geçirmeniz benim için en büyük temennidir. Ve en büyük beğeni, en büyük yorum, en büyük abonelik gönlünüzdeki aboneliktir. Bu zamana kadar çektiklerimiz, attıklarımız videolarla bir yerlere değinebildiysek, bir şeylerin düzelmesine vesile olabildiysek bizden daha mutlu, daha büyük bir kanal, daha büyük bir abone ve kitle sayısı yoktur diyorum. Ben hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Yeni gelen, yeni abonelerimiz olmuş. Hepinize teker teker hoş geldiniz diyorum. Allah hepinizden razı olsun diyorum. Sağ olun, var olun. Çok teşekkür ediyorum. Bu videoda bir konu değerlendirmeyeceğim. Sadece hepinize bir teşekkür videosuydu. Gerçekten çok çok sağ olun. Güzel yorumları gördükçe mutlu oluyorum. Kötü yorumları gördükçe de mutlu oluyorum. Çünkü kötü yorum yapan, bizlere kötü şeyler yazan, bizleri kıskanıp bizlerin üstünden prim yapmak isteyendir. Demek ki iyi yükselmişiz. Bizleri seven, bizleri yükselten değerli dostlarımız çok iyi yükseltmiştir ki bu bazı kişiler tarafından kıskanılmaktadır. Meyve veren ağaç taşlanır olayıyla gerçekten bizlere kötü yorum yapan herkese de çok çok teşekkür ediyorum. Benim gibi olmak, benim yerime geçmek, benim kadar yükselebilmek için bu yorumları yaptığınızı, karakterinizin olmadığınızı, benim size küfretmem gerektiğini düşünerek yorum yazmanızı ve bu yorumların da cevabını alamadığınızı, benim de bu yorumları kaldırdığımı söylüyorum. Gerçekten iyi yorum yapan herkese çok teşekkür ediyorum. Kötü yorum yapan herkese de teşekkür ediyorum. Çünkü bir yükselmeye başlayan bir insanın fikirlerinin doğru olmasını belirttiği ve bu doğruluk kişiler tarafından da doğrulandığı kıskançlık meselesi haline gelmektedir. Yani bu şekilde kıskanmanız bile, benim yerime geçmek istemeniz bile, benim kadar yükselmek istemeniz bile karakterinizin olmamasını belli etmeniz, bu benim için çok önemli bir olaydır. Gerçekten kötü yorum yapanlara da teşekkür ediyorum. Hepiniz Allah'a emanet ediyorum. Nice güzel, sağlıklı, huzurlu, mutlu günlere erişmenizi temenni ediyorum. Hepinizi çok çok seviyorum. Olası durumda bir sürçülisan ettiysek, yanlış bir kelime kullandıysak affola diyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Ne mutlu Türk'üm diyene.